Ta harfine del harfinin kalın versiyonu gibi okuyor kardeşlerim. Bu kadar çelişki olamaz. Allah'tan korkmak lazım. Bu tahriftir kardeşlerim. Bu e, apaçık tahriftir. Araplar dillerini unuttu diyoruz. Araplar dillerini unuttu. Kur'an harfleri haşa tahrif edildi diyorlar ki bu akidevi bir sorun. Yani Kur'an-ı Kerim harfleri eğer tahrif olunmuş ise, Araplar kendi dillerini unutmuş ise o zaman yani e, böyle inanan bir kişi Allah korusun yani gidişatı tehlike. Gittiği yol tehlike. E, dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Ta harfine şeytanirracim, şeytanirracim diyor duyduğunuz gibi. Ve böyle iddia edenler de zaten del harfinin kalın versiyonmuş gibi okuyorlar, telaffuz ediyorlar. Bu, bu da üç kardeşlerim.
الرجيم.
Gelelim cim harfine. Kardeşlerim daha Eûzü Besmele'yi bile geçemedik. Kurra hafız dediğimiz, e, bu alanda otorite dediğimiz, kabul ettiğimiz Fatih Çolak Hoca Efendi. Ki şunu söylemem, söylemem gerekiyor gerçekten. Alıp veremediğim bir şey yok. Fatih Çolak Hoca Efendi benden kat kat üstündür Allah indinde. Belki Kur'an